Faruk Başkanım, geçtiğimiz hafta çok ilginç bir kapalı etkinliğe katıldık biz.
Evet.
Yani biliyorsun biz Rollic ekosisteminde oyun geliştiriyoruz.
Evet. Aynen.
Bilmiyor olabilirsin belki. Şirket ortağı değil, bir haberi yok.
Ya haberim yok ilk defa. <laughs>
<laughs> Biz de oraya davetliydik Fiber Games olarak. Basına kapalıydı ama biz disket kutuluğumuzu yanımıza alıp gittik, katıldık etkinliğe.
Evet.
Etkinlik Rollic'in işte geçtiğimiz dört yılını ve sonraki dört beş yılını anlatıldığı bayağı uzun, dolu dolu bir etkinlikti.
Hı hı.
Ama şöyle ilginç bir tarafı vardı. Yani e, tahminimce Türkiye'de yapılmış en üst düzey, en böyle C-level panele Burak Vardal'ın ev sahipliğinde Frank Gibeau ve Strauss Zelnick katıldı. Yani ismen belki pek bir şey ifade etmiyor olabilir.
Kim olduklarını soracak mısın?
E, tabii tabii. Frank Gibeau, Zynga'nın C E O'su.
Evet. Diyorsun.
E, Strauss Zelnick de Take-Two'nun C E O'su. Yani e, gelmiş geçmiş şu anda e, en büyük fikri mülkün G T A'nın adam sahibi.
Sahibinin sahibi.
Sahibi. Şimdi bu iki adam etkinliğin sonlarına doğru çıktı sahneye ama ben, ben şeye iletişimde olduğum şeylerde e, hayran oluyorum. Yani Türkiye'de e, birazcık yönetici olup birazcık palazlanınca insanlar çok şey yapıyor ya, bir ego koşturmacası başlıyor. Ulaşamıyorsun, cevap gelmiyor, şu bu. Bu insanlardaki alçak gönüllülük beni hep etkilemiştir.
Alçak gönüllülük müessesesi.
Yani Türkiye ile ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Birazcık yükselen insanlar böyle bir e, yörüngeden çıkıyor gidiyor.
Yörüngeden çıkma. <laughs> Öyle zannediyor abi.
Adamın söylediği şey çok e, etkiledi beni. E, Strauss Zelnick'in en son kapanış cümlesi hakikaten yıllardır böyle aklımda dönüp durur. Yani Türkiye'deki oyun sektöründeki sıkıntılardan bahsedelim mi, bahsetmeyelim mi hep gidip gidiyoruz.
Evet.
Tutamayacağız kendimizi kara kutuları olarak <laughs> oyun sektörünün diye korkuyoruz.
Hı.
Yani eninde sonunda e, dedi ki yani biz e, light entertainment yapıyoruz. Yani hafif eğlendiricilik görevimiz var.
Evet.
We are entertainers.
İnsanların hayatına keyif katıyoruz.
Yani hep derim ya, Civilization'da entertainer vardır, farmer vardır falan filan. Ee, ondan sonra entertainer farmer'dan bir tık e, değil, bayağı bir tık şeydir, daha aşağıdadır. Ondan sonra yani dünyayı değiştirmiyoruz özünde. Kansere çare bulmuyoruz. İnsanları eğlendiriyoruz. E, şanslıysak insanların hayatına eğlence getirmeye çalışıyoruz.
Keyif katıyorsun.
Joy getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Ama içinde bulunduğum sektörde çalıştığım insanlardan çok gurur duyuyorum. Bunun bilincinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz dedi. Ya bu adam bin dokuz yüz doksandan beri, doksan birden beri Take-Two'nun başında.
Evet.
Yani diğer hani C E O'ları çok şey yapıyoruz ya, eleştiriyoruz ya, pek adı sanı duyulmayan bir şey abi aslında şeyde sektörde adı dolaşmıyor. Ve doksandan beri e, bu şeyin başında olduğu firmada G T A altıyı çıkarmak üzereler. Bütün oyun sektörünü baştan sona değiştirmek üzereler.
Evet.
İşte e, Zynga'yı satın aldılar bundan bir buçuk sene kadar önce.
Hı hı.
Yani aslında Frank de çok güçlü bir isim. Yani o da doksan birde E A'ye girmiş ve elinden geçen title'lar içinde Sims, N F S, Battlefield, yüksek lisanslar pek e, bilmez ama Amiga zamanında Road Rash, Desert Strike gibi oyunlarla başlamış ve şeyle olarak girmiş.
Hı hı. Hı. Orada da var mıyım abi?
Oyun Game Tester, Q A Tester olarak başlamış. Yani düşün. E, şimdi bu iyi bir, çok güzel bir paneldi. Yani zihin açan bir paneldi. otuz plus yıldır oyun sektöründe en büyük I P'lerin başında olmuş insanlar geldi ve Türkiye'yi, Türkiye'deki oyun ekosistemini ne kadar sevdiklerini anlattılar. Burak da çok güzel yönetti paneli. Ve biz ne yapıyoruz? Arka tarafta oyun sektörü birbirini kemirmekle meşgul. Yani dost görünen insanlar arka planda birbirinden bir şeyler çeviriyor.
Maalesef tabii yengeç sepetliği deva- yengeç, yengeç sepetliği devam ediyor tabii ki canım.
Kuyular kazılıyor, şunlar bunlar. Yani uzak durmaya çalışıyoruz e, elimizden geldiğince ama üzülüyoruz.
Kurumsal yengeç sepetliği. Evet. E, şöyle ben e, uzun zamandır aslında heyecanla bekliyordum e, bu etkinliği ama maalesef aynı gün e, dayım vefat etti benim için.
Etkinliği. Bir vefat oldu, evet.
E, çok e, apar topar oraya gitmek durumunda kaldım. Uzunca bir zamandır çok heyecanla beklediğim bir etkinlikti. Bence de Türk yani yerel oyun ekosisteminin bugüne kadar yapılmış en büyük etkinliği olabilir bu katılım itibariyle.
Hı, evet.
Daha önce de hani biz e, Executive'leri ağırladık. Özellikle e, en son PlayStation C E O'su Jim Ryan'ı daha önce marketing direktörüyken ağırlamıştık e, Türkiye'de.
Hı, hı.
Fakat bu seviyede bir e, ağırlama benim bildiğim kadarıyla ilk defa oluyor. Ayrıca e, bu insanların ülkeye taşıyacağı deneyim, know-how, e, tanışacakları işte insanlar, network, şöyle dokunmaları bile çok kıymetli bizler için. O nedenle Rollic'i bir kez daha tebrik etmek lazım burada her şeyden bağımsız olarak.
Evet.
Böyle bir etkinliği hayata geçirdiği için. Çok kıymetliydi yani burada bu kadar insanın bir araya gele, gelebiliyor olması ve bu vakiti çok değerli kılmışlar belli ki. Yani etkinlik de boş geçmemiş. Bu kadar insan bir araya toplanmış ama paneller, seminerler, networking şudur budur falan.
Hı.
E, tebrik ediyorum ilk önce. E, harika bir etkinlik olmuş gerçekten. Aynı zamanda şimdi gelen insanların geçmişine de baktığın zaman da aslında aynı kökenden gelmiş gibi hissediyorsun bir taraftan da. Benzer deneyim havuzlarından e, çıkan insanlar aslında şey olarak yani Sega, şey Sega diyorum, Amiga dönemleri. Ondan sonra Electronic Arts'ın ilk büyüdüğü dönemler. Onun üstüne işte Take-Two çok eski bir eğlence firma.
Aslında benim hatamı düzelttin. Sega Mega Drive versiyonlarında çalışmış.
Evet. Sega Mega Drive versiyonunda çalışmış.
Evet evet.
İyi, bir neden?
Amiga benim geçmişimden gelen bir şey.
<laughs> Aynen aynen. Ondan sonra yani dolayısıyla bu, yani bu insanlar oyun sektöründe, eğlence sektöründe entertainment value yaratma konusunda yeni değiller.
Evet.
Yani çok eskiden beri mediumlar değişmiş, e, işte delivery sistemleri, bununla içerikleri ulaştırma sistemleri değişmiş ve bu e, yöneticiler hala bu sektörde ise yani demek ki saç ayakları olarak vazifelerini çok iyi yerine getirmişler bence.
Aynen. Ya ben
Çünkü şöyle bir şey var yani sonradan buna dahil olan yöneticiler e, biraz daha öyle oluyorlar. Senin biraz önce bahsettiğin gibi hani Anlatabiliyor muyum?
<laughs>
Mesela şey görüyorsun işte. Neydi benim abinin adı ya? En çok Bizantin'i yapan. Bizantium şeyi yapan. Don Daglow. Mesela
Hiçbir şey ifade etmedi bana. Hiçbir şey hatırlayamadım. Aa.
Level dergisi sekiz C D olarak Bizantin'i vermedi mi daha önce?
Verdik.
Tamam. Onu yapan abi Don Daglow işte. Oyun.
Ben onun ilk iki C D'sini verdim. Sonra askere gittim zaten.
<laughs> Ondan sonra.
So- ben de, ben askerdeyken takip ediyordum. Sonraki C D'ler de sonra çıkacak mı acaba?
E, Don Daglow mesela Nolan Bushnell şeyinden, e, jenera-, jenerasyonundan çok sağlam abilerden bir tanesi.
Hmm. İlk Founding Fathers e, ekolünden tabii tabii.
Tabii tabii oyun sektörünün böyle Noel Baba gibi bir dede artık o. Ben onu Gamescom'da görmüştüm bir iki bin kaçta, iki bin on üçte falan. Ya yanına gidip iki dakika sohbet edeyim falan gibisinden, nasıl rahat, nasıl tatlı, nasıl rahat konuşabiliyorsun, her şeyi konuşuyorsun, paylaşıyorsun, ediyorsun falan. Yani, e, bu içindeki işte egosunu bir şekilde başarıyla, başarısız da olabilir, başarıyla da olabilir. Sadece gerçek bir şeyler yaşayarak öldürebilirsin çünkü o egoyu. Genelde bu insanların hep de bu paterni gözlemliyorum zaten. Yani, e, sana orada onun ne kadar büyük olduğuyla alakalı bir şey hissettirme zorunluluğu hissetmiyor yani. Anladın mı? Kralım lan ben deme gereği hissetmiyor. Anladın mı? Zaten sen onu acknowledge etmişsin zaten yani. Dolayısıyla, e, sadece şey anlamında değil, know-how anlamında değil, aynı zamanda karakter olarak da etkileyici figürler bunlar. Tekrar tebrik ediyorum ben Rollic ekibini.
Panelle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Bu tabii e, gençlerin çok işine e, yarayacak bir şey. Ya Burak şeyi sordu orada. yirmi iki yaşında oyun sektörüne yeni girmeye niyetlenen gençlere, Türkiye'deki gençlere ne tavsiye edersiniz diyor.
Hı hı.
İşte olabildiğince çok şey tecrübe edin diyor. Yani tek bir şehirde, tek bir alanda, hatta yani tek bir evet alanda şeyle kalmayın. Hangi yoldan ilerlerseniz ilerleyin, işte bu mühendislik olabilir, sanat olabilir, pazarlama, marketing olabilir, yöneticilik ve işletme olabilir. E, alan değiştirerek ve farklı alanları tecrübe ederek hem network'ünüzü hem tecrübenizi geliştirmeye özen gösterin.
Çok önemli.
Ve rakiplerinizle bile iyi geçinip, burada Türkiye ekosistemine farkında olmadan belki çok ciddi bir e, şey ipucu verdiler.
Hı.
Rakiplerinizle bile iyi geçinerek onlarla dirsek teması içinde bulunun, paylaşımda bulunun.
Hı hı.
Ne olursa olsun siz sektörde oldukça o insanlarla yer değiştirerek yan yana geleceksiniz belli bir noktadan sonra.
Muhakkak. Muhakkak. Anladığım kadarıyla e, multidisipliner olmaya da özen gösteriliyor. Yani mutlaka yani stüdyolar içerisinde kreatif süreçler içerisinde bir pozisyon aldığınız zaman bu pozisyon içerisinde kendinizi ada haline getirmeyin.
Kesinlikle evet, evet, evet. Hı hı.
Mesajı da çıkartıyorum ben bunu açıkçası. Çok önemli. Çünkü daha homojen çalışabilmek için, daha geçirgen çalışabilmek için biraz multidisipliner olmak, e, biraz böyle round olmak gerekiyor bence de.
Evet. Başka şeylerden de bahsedildi bu arada.
Yüzde yüz katılıyorum ben. Hı hı.
Etkinlik sadece bunun üstüne e, kurulu değil.
Hı hı.
Benim en heyecanlandığım kısım bu e, olsa da.
Evet.
Şimdi bahsedemediğim bir duyuru <laughs> yaptı Rollic.
Ama kıvranıyoruz yani.
Evet. E, e, şimdi bahsedebildiğimiz bir diğer duyuru, Barbie markasıyla e, Rollic şu anda yeni bir oyun üstünde çalışıyorlar.
Evet. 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 Evet.
Omnio çalışıyor Rollic e, stüdyoların üstünde.
Evet. Yani her ne kadar e, artık hani bir e, Zynga Take-Two firması olsa nihayetinde Rollic hala, bak tekrar ediyorum ya, İstanbul'da yer alan bir Türk firması.
Hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, bir küresel bir Barbie markası oyunu buradan çıkacak oluyor günün sonunda.
Ee, ya I P tabanlı markalı e, oyunların e, öneminin arttığı bir döneme doğru gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Fiber Games'ten bizim de benzer bir e, markalı oyunumuz çıkacak.
Benzer proje çıkacak, evet. Evet.
E, lansmanını yapacağız yakında.
Evet.
Ondan sonra burada aslında ciddi bir potansiyel var. Hani bir hafta iki hafta önce, gerçi videoyu sonra izleyebilirler.
Evet.
Boşa çıkan I P'leri kovalayın arkadaşlar diye demiştik ya.
Evet. Evet.
Aslında bu da gümbür gümbür geliyor.
Evet. It's time.
E, boşa çıkmamış hala e, popüler olan fikri mülkiyetlerle birlikte de bir araya gelip aslında oyun yapma döneminin değerlendiği bir şey geliyor.
Aynen.
Çünkü kendiliğinden pazarlamasını yapabiliyor. Mesela bir diğer Rollic'in fikri mülkiyetli oyunu Power Slap.
Tabii. Evet.
Power Slap bir fark ettikleri anda onun hikayesini anlattılar. Çok da tatlı bir şey. İşte Strauss bir gün telefonla arıyor. Böyle bir fırsat var diyor Burak'a.
Evet.
Burak da hmm diyor kim ne? Pardon, e, Burak Utku'ya söylüyor. Utku Erdinç'e.
Evet.
O da Utku da Unko'nun başındaki Enes'i arıyor. Enes de ofisten çıkmak üzere ekibi çağırıyor. Arkadaşlar böyle bir şey var. Power Slap diye bir oyunu yapma fırsatı doğdu. Ee, akşam geri dönüyor ofise, e, millet oturuyorlar ve üç günde ilk prototip çıkıyor. O, o ilk prototipin şeyini gösteriyorlar orada.
Ha.
İnanılmaz yani aslında. E, ekibin heyecan duyup ona saldırısı, e, ondan sonra tabii ki oradan bir başarı hikayesi çıkacak.
Ha buradan evet. Ha, buradan Unko'daki arkadaşlara selam edelim. Şahane oyunlar yaparlar. E, el işine çok iyilerdir yani.
Evet. Unko'nun yeni oyunu çıkınca şimdi şimdi biz daha çok böyle e, double A, triple A, e, P C konsol oyunlarıyla biliyorlar.
Evet.
Bir de mobil tarafta çalışan business ve oradaki e, şeyleri, tanışıklıklarımız var.
Evet. Evet. Evet.
Unko mesela çok şeydir, kreatif, çok iyi bir e, ekiptir yerli firmalar içinde.
Çok iyi firma. Çok çok aynen. Aynen.
Aslında yani çok fazla şey var Türkiye'de e, gelişme, yetenekli ekip var.
Bu alanda yetenekli ve bu da bu konuda yeteneğini artık kaliteye dönüştürmüş ve belli bir standardın üzerinde üretim yapabilen stüdyolar bunlar arkadaşlar.
Evet. Rollic de bu arada şeyden de bahsetti. Yani Türkiye ekosistemine şu ana kadar ne kadar e, katkıda bulunduğundan rakam veremiyorum ama çok ciddi bir şekilde hem stüdyolara verdiği desteklerle hem satın alımlarla ciddi bir katkısı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, buradaki bazı ekipler mobilde devam ediyor. Kimisi casual'da devam ediyor. Zaten hyper casual artık başka bir şeye evrildi.
Evet.
Artık hyper casual deyince böyle bir şeyler kazıma, kazı kazan basitliğinde oyunlar değil.
Hı hı. Hı hı.
Gittikçe daha karmaşıklaşan casual oyunlara e, yöneldik.
Tabii daha sofistike hale geldi, evet. Biraz daha. Evet.
Ama P C konsol tarafında şu anki Türkiye'de gördüğümüz patlamayı da e, Rollic'in destekleriyle e, belli bir noktaya kadar taşıdığını söyleyebiliriz.
Evet. Evet. Tabii. Aynen.
Çünkü finansal özgürlük sağladı ekiplere.
Muhakkak tabii.
Tecrübe edinebilecekleri bir nefes alanı sağladı.
Ha. Kesinlikle. Aynen.
Bundan da çokça bahsedildi etkinlikte. Yıllardır biz işte Burak'la, Utku'yla işte e, konuşuruz. P C konsol tarafına bir şey düşünüyor musunuz diye.
Evet. Evet.
Hani eğer bu çok gizli bilgiyse çıkartmamız gerekebilir burayı.
Evet.
Oyun e, stüdyolarının başarısından bahsederken etkinlikte dört kriterden bahsedildi.
Hı hı.
Bunlardan ilk defa bir tanesi, yani başarılı bir Türkiye'de gerçekten başarı elde etmiş bir oyun stüdyosunun kriteri bundan sonra bizim nezdimizde bir milyon civarında e, satışı olan bir P C konsol oyununa imza atmak olarak Rollic de ilk defa bunu söyledi.
Hı hı. Evet. Evet.
Bu önemli bir şey değişim.
Çok önemli. Evet, aynen.
Yani önümüzdeki dönem aslında gerçekten oyunla ilgilenen, oyunun içinde olan C E O'ların değil de founder'ların olduğu ekipler başarılı olacak.
Evet. Evet. Hı, evet.
Bunu çok net görüyoruz dedi.
Bunun kadraja girmiş olması bile çok önemli.
Evet.
Yani bu gün, gündeme girmiş olması bile yeterince önemli bir şey zaten.
Ya Türkiye oyun mobil tarafta kendini gerçekten ispat etmiş, ilgi çeken, ondan sonra kim şey yaparsa, aksini iddia ederse etsin, hakikaten Türkiye mobil development tarafında ilgi çeken, burada ne oluyor diye sürekli radarda olan bir ülke.
Benchmarklanmış olması yani. Evet. Tabii canım. Kesinlikle. Aynen.
Şimdi P C konsol tarafında da yavaş yavaş buna doğru dönüşüyor.
Evet. Aynen. Aynen.
Yani biz de bunu yaşadık. Yani Microsoft Game Pass'in en büyük head honcho'ları gelip bizle iki kere toplantı yaptı.
Tabii.
Türkiye'de ne oluyor hele bir anlatın bakalım diye yani.
Evet, aynen. Evet, oyuncu diye çok hoşuma gitti.
<laughs> Head honcho çünkü adam belli yani.
<laughs> Direkt öyle geliyor.
Adam gelmiş Amerika'dan, e, e, üç kişi gelmişler. E, niye heyecanlandın sen orada?
O da gaza geldiler.
Allah diye. Üç kişi gelmişlerdi. Yanlarında işte Dubai'den, Rusya'dan falan filan.
Çok evet.
Yani bayağı ağır bir masaydı o.
Çok tabii. Masaydı aynen.
Evet. Unity'den bir şey vardı orada.
Ha.
Panel vardı.
Evet.
Şimdi Unity'de biraz Unreal'la doğru şey yapıyor kendini. Artık biz sadece mobil oyunlar yapılan daha light şey değil.
Ne anlamda? Ha.
Yine oyun içindeki veya yapım içindeki resource'lara dikkat eden ama çok üst kalibrede görselliği olan oyunlar yapmaya başlıyoruz.
Evet.
Biz altı çok çizildi. Yapay zeka kullanımının altı oldukça çizildi ve artık Unity versiyonları işte Unity iki bin on iki nokta bilmem ne diye adlandırılmayacak. Unity altı ismi. Orada ben içimden şey dedim. Hmm, Unreal beş niye Unity altı?
<laughs>
Unity iki de olabilirdi, üç de olabilirdi. Unreal'ın bir ilerisinde gitme için böyle Unity altı ismiyle çıkacak.
Gitmesin.
<laughs> O da miniş bir taktik.
Şey üç yüz altmış sonra Xbox bir.
Bir Xbox bir başa dönüyor. Yoğun bir etkinlikti. Hemen akabinde zaten networking e, şeyi de vardı, sekansı da vardı.
Evet. Aynen.
E, hem eskiden tanıdıklarımız hem bizi işte disket kutusundan tanıyanlar işte e, koştu geldi oralarda şey yaptık, e, bayağı sohbet ettik.
Evet.
Yani çok güzel bir etkinlikti.
Çok güzel oldu. Çok güzel. Elle kola sağlık gerçekten.
Keşke sen de orada olabilseydin ama tabii.
Çok uzun zamandır bekliyordum.
Evet.
Ondan sonra neyse kardeşlerim oradaymış bayağı.
Aynen.
<laughs> Ondan sonra.
Ee, peki sen nasıl buluyorsun Türkiye'de mobil oyun ekosisteminin gidişatını?
Evet. Mobil.
Şimdi iki bin yirmi yirmi birde müthiş exitler değil de satın almalar, ondan sonra yatırımlar falan filan duyduk. iki bin yirmi ikide biraz İTFA'nın gelmesiyle birlikte maliyetlerde değişim oldu ama ölmedi, evrim geçirdi.
Kullanıcı maliyetleri yükseldi.
Yani belli noktaya kadar geldiğimizin e, göstergesi bu.
Ee, biraz önce bahsettiğin o yöneticiler bile Türkiye'ye tek ve çift mekanikli oyunları aramaya geldiyse ondan sonra e, bizim üretim ekosistemimiz artık kullanıcı engagement'ını, yani mobil oyunlardan bahsediyorum, iyi kötü artık nasıl sağlayacağını biliyor. Yani bu zor bir eşik aslında.
Evet.
Zor bir eşik açıldı. Çok fazla oyun çıkardı, çok fazla oyun prototiplendi, çok fazla oyun testi alındı. İş modelleri değişse de iyi oyun yapabilen, iyi oyun yapmayı, belli bir standartın üzerine üretim kalitesini çıkarmış olmayı başaran firmalar, bunları kurumsal hafızasına yedirmiş olan firmalar zaten yürüyecek.
Hı hı.
Bu kesin. Yani oyun sektöründe e, mass layoff'lar görüyoruz. Fakat bu mass layoff'ları ağırlıklı olarak çok büyük, e, çok uluslu e, triple A publisher, developer ekosistemlerinde görmeye başladık. Fakat bu aslında bizim gibi kur dalgası yiyen e, ülkeler için çok büyük bir fırsat. Onu tekrar e, şey yapmış olalım.
Hı hı.
Çünkü burada yine kendinizi Türk lirası üzerine maliyetlerinizi gerçekleştirip yurt dışına satışlarda e, dolar ve euro kazanma potansiyeli yara ya, aynen e, yaşatabildiğiniz sürece, yani bizim ekonomik düzlemimizde bize özenli bir konu bu.
Dolar kazanıp Türkiye, Türk lirası harcıyorsanız çok avantajlısınız.
Yani biz e, ülke olarak her zaman bu tip durumları krize çevir, krizleri fırsata çevirmeyi bilebiliyoruz bir şekilde.
<laughs> Allah söyletti, krize de çevirebiliyoruz çünkü biz <laughs> Türkiye olarak.
Hani fırsatları da, fırsatları da krize çevirebiliriz. O da ayrı bir şey yani.
Aynen.
<laughs> Ondan sonra Ee, ama ben şunu görüyorum. Evet, e, hani bizim alışa geldiğimiz kullanıcı maliyeti noktasında karlılıklar düşmüş olsa da e, halen e, oyuncuya değer ürettirebildiğin sürece, yani oyun içerisinde tuttuğun değer ürettirebildiğin sürece nihayetinde oyunun yaşayacak nihayetinde, böyle bir şey var.
Evet.
Fakat şu var, yani sonda söyleyeceğim şeyi tekrar başa söyleyeyim. Yani şimdi yatırımcı, publisher, üretici bir tarafta, şimdi konjonktür neye göre değişiyor? Konjonktür haliyle kullanıcı maliyetlerini, yani mobil ekosistemdeki kullanıcı maliyetlerinin yükselmesinden geri geldiğimiz için konuşurken artık hani bugüne kadar hyper casual, yani hızlı prototipleyip hızlı öldürülen projeler içerisinde varlığını sürdüren stüdyoların halihazırda bugüne kadar şey getirmiş olmaları gerekirdi.
Hı hı.
Yani mesela biz Fiber'de yani bir buçuk sene öncesinden hani hadi şuna bir online komponent ekleyelim, bir matchmaking sistemi çalıştıralım.
Evet.
Ya da işte bir high score sistemi çalıştıralım.
Daha ortalık dutlukken Hyper Casual'a online komponent eklemiştik biz hatta.
Bir P V P eklemiştik aynen ondan sonra, yani bu burada böyle kalmaz diye. Sonra e, işte in-app purchase kurguları olsa nasıl çalıştırırdık? Yani reklamı buraya koyuyoruz ama işte reward reklamı şöyle koysak böyle koysak diye kendi kendimize oynuyorduk mesela. Dolayısıyla şimdi doğal olarak stüdyo içerisinde ideation'da, ondan sonra game design ve level design noktasında hani bunları düşünmezken artık normal şartlar altında stüdyoların, genç stüdyoların, genç girişimcilerin artık bunları da bu e, deneyim, progress, e, deneyime ve üretim süreçlerini eklemleyerek gitmesi gerekiyor.
Evet.
Yani artık şeyden kaçamayız. Aslında oyuncunun yani oyunu veya oyunla alakalı reklamı gördüğü anda onu tetiklemesinden ziyade onu soktuğunuz andan itibaren onu meşgul tutabiliyor musun? Meşgul tuttuğun sürece tıpkı oradaki abinin söylediği gibi bir keyif katabiliyor musun geçirdiği vakti? Arkadaşlar şu bir gerçek yani. Sen insandan en değerlisini istiyorsun. Yani boş vaktini istiyorsun.
Zamanını hiç geri kazanamayacağı tek şey.
Zamanının en değerlisi. Zaman diyorsun ki benim oyunumla harca diyorsun. Yani bu çok iddialı bir şey bir taraftan da. Yani bu yani o insanı e, oraya içeri soktun, içeride tuttun falan. Dolayısıyla gerçekten hala eğlenceli oyun yapabiliyor olmak, oyunu yaptığın oyun fikrini eğlenceli şekilde uygulayabiliyor olmak. Tabii bunun altında işte level design, ondan sonra özellikle oyunun look and feel'inin çok consistent, yani tutarlı oluyor olması gibi etkenler çok önemli.
Hı hı.
Ama tekrar söylüyorum yani oyun dünyasına girmek isteyen, halihazırda girmiş ama böyle kendini güçsüzleşmiş hisseden, sanki böyle oyundan düşüyormuş gibi hissedenler için söylüyorum biraz daha buradaki geçiş dönemini. Halen iyi fikir, iyi uygulama, ondan sonra halen geçerli asetler bunlar.
Evet.
Dolayısıyla burada şey yapmamak lazım, kulak arkası etmemek lazım. Ya işte oyun sektörü bir ara ne güzel büyümüştü, şimdi küçülüyor diye bir şey yok. Sadece oyun sektörü durmaz, şekil değiştirir sürekli, iş modelleri değişir, fonlama modelleri değişir ama tek bir şey değişmez.
Evet.
O da eğlenceli e, deneyimler yaratmak.
Evet.
E, dolayısıyla bunu doğru publishing modelleri işte birleştirebildiğin noktada e, özellikle Rollic gibi publisher'ların kadrajına sokabiliyorsan bazı deneyimlerini hala e, şirketini, stüdyonu, girişimini büyütüp e, şey yapma şansın var, ölçeklendirme şansın var.
Tabii.
O nedenle şey yapmamak lazım. Yani hani biz uzun zamandır oyun sektöründe olduğumuz için yani o kadar hızlı değişir ki konjüktür, kontekst.
Hı hı.
Burada Allah biz işte oyun dışında kaldık, işte oradan düştük demek yerine buna biraz daha adaptif olmak, ondan sonra değişen şartlara e, biraz daha böyle içgüdü oluşturmaya çalışmak. E, o yüzden söylüyoruz yani oyun sektörü biraz daha tutku işi olduğu için. Yani böyle hadi mesai de kapattım, kafamı şalteri indirdim, yarını devam ederim gibisinden değil de.
Evet.
Evet yani bu sektörün nereye gideceğini, deneyimlerin nereye gideceğini, iş modellerinin nereye gideceğini ister istemez tartışıyorsun, düşünüyorsun, konuşuyorsun, öngörmeye çalışıyorsun. E, Fiber de öyle bir firma. O yüzden mesela yani şu anda e, aslında şey olarak yani e, şu andaki noktaya kendimizi taşımış olduk.
Evet.
Yani belli başlı üretim kabiliyetlerini ekleyerek günün sonunda. E, dolayısıyla bir içgüdü geliştirmek bence bunun en büyük mükafatı diye düşünüyorum bir yerde.
Evet, kesinlikle. Bu da benzerlerinden daha uzun süre bir şeye fokuslanıp e, zaman harcamakla olacak bir şey.
Evet. Evet.
Yani tanımaya başlıyorsun.
Evet.
Sektör nereye gidiyor, neye evrilebilir?
Evet. Aynen. Evet.
Ona göre kendini hazırlayıp, ekibini hazırlayıp pozisyon alıyorsun.
Tabii pozisyon alacak. Po- pozisyon alıyorsun. Aynen.
Evet.
Aynen öyle.
Peki, çok teşekkür ederiz katıldığınız için Faruk Bey.
<laughs> Asıl ben teşekkür ederim size Sinan Bey.
Misafir gibi davranıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar.
Vallahi her zaman her zaman davetinize icabet ederim yani abi.
Şeyi biliyoruz yani e, bizim e, takipçilerin içinde Çok büyük oranda oyun sektöründe yer alan insanlar var.
<laughs> Doğru. Aynen.
Yurt dışında çalışan da var, Türkiye'de çalışanlar da var.
Evet, evet. Aynen. Aynen.
Siz ne düşünüyorsunuz Türkiye'deki oyun ekosisteminin gidişatı ile ilgili?
Yani şeyde, pardon, e, bölmüş ki ama şeyi de biliyorum yani sadece çalışan entüziyast değil ama yani izleyen yatırımcılar da var mesela. Konuşuyoruz biz bazen arası fikir alışverişinde bulunuyoruz.
Evet.
E, onlar da yazsınlar aşağı fikirlerini.
Evet.
Yani dolayısıyla hani nereye yatırım yapalım veya işte buradaki bütçeleri nereye harcayalım diyen çok yöneticiyle tanışıyorum ben veya işte şirket ve holding sahipleriyle falan görüş, görüşmelerimiz oluyor.
Hı hı. Hı.
E, bence aşağıda onların da yorumlarını görmek çok iyi olur diye düşünüyorum ben. Yani topluluk yorumlarıyla yorumlarını bir arada kaynaştırmak güzel olur diye düşünüyorum.
Çok değerli olur hakikaten.
Oradan ilginç fikirler, şeyler çıkabilir.
Bak güzel bir fikir verdin sen bana. Yani hiç e, sektörden pek çok alandan e, insanı burada sarı koltukta şey yaptık, ağırladık ama hiç yatırımcı ağırlamadık.
Evet. Evet, yatırım ağırlayalım.
Yatırımcı ne bekler, ne ister?
Evet.
Onu konuşacağımız bir şey bulalım mutlaka, fırsat bulalım.
Olur. Olur. Hatta bence bir tane değil yani birkaç kişi daha üstü alabiliriz. Farklı yatırımcı tipleri var çünkü.
Olabilir.
Onları da alabiliriz yani.
Evet. Güzel bir açılım oldu bu bana. Ben bunu birazcık düşüneyim.
Evet.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.